7 günah geçeceğimiz 7 günah bize neyi gösterecek? Mahremiyetin hakikati. O yüzden meşhurdur ya mahrem namahrem. Sıkışacaksın ki besmelenin sırrını açacaksın. Çünkü şeytandan geçeceksin, rahmaniyetine kavuşacaksın. Çok güzel kadınsın, hoşuma gittin, seni öpeceğim. Vallahi başka da bir şeyim yok. Benden allı güllü dallı nişanlar, düğünler, altın kemerler bekleme arkadaşım. Buradan tüme gidiyorum. Mahremiyet dediğim şey bizim sandığımız gibi çok küçük yaşlarda değil. Hakikati aslında çok ileride yaşanabilecek bir durum. Ama sistem hala bizi kandırmaya devam ediyor. E şimdi ne olacak? Hakikati buldum. Bir tane de eşin yaratılacak. Gelin. Onunla bunu yaşayacak. Yine gittik ilk 3 çakraya. Konu nereden yine belden aşağıya geldi? Ben anlamadım ki.